Ben hasta oldum.
Evet arkadaşlar, Hayal hasta oldu. Şu an sırada bekliyoruz. Sıramız iki yüz altmış dokuz. Kaç saattir bekliyoruz? İki saattir bekliyoruz. Senin dişin çıktı değil mi? Buradaki dişin. Evet, dişi çıktı. <laughs> Evet, Hayal'in kulağı ağrıyor. Hangi kulağın ağrıyor anneciğim? Çok mu ağrıyor orası? Kulağımızı göstermeye geldik.
Anne kulağım acıyor.
Tamam, bekliyoruz şu anda.
Kaç saat bekledik ya.
Kaç saat bekledik?
Uykum geldi.
Evet.
Ben uyuyacağım. Kaç saattir bekliyoruz, eve gidelim.
Tamam, gideceğiz anneciğim.
Beşte şu anda.
Bu benim kartım.
Tamam.
Açık. Şu anda açık. Çok mu acıyor?
Bu benim kartım.
Tamam. Hayal çok sıkıldı ve iki saattir bekliyor. Ağlama aşkım, tamam. İki kişi kaldı. İki kişi, tamam mı? Hayal, iki kişi kaldı anneciğim. Çok mu sıkıldın? Hı.
Olsun ya hani.
Bin bakalım anneciğim. Geç bakalım. Kulağını makineye soktular.
Oradan. O da şu diz kapağının altında.
Gördün mü?
Yok anneciğim, ateşin yok bir tanem.
Var.
Yok bir tanem ateşin. Bak şimdi ilaçların alınacak.
Ama şimdi içmek istiyorum ilacımı.
Eczanedeyiz. Şimdi mi içmek istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Eve gidince içsek olur mu?
Hı.
Eve gidince içelim.
Tadına bakmak istiyorum.
Tamam peki.
Gerekiyor.
Hı hı. Çok mu ateşin var senin?
Hı hı.
Sen çok mu hasta oldun?
Bak.
Bakayım. Birazcık var. Ama şimdi şuruplarımızı içersek geçer değil mi anneciğim?
Bak. Neredeydi?
Evet.
Ateşim var değil mi?
Çok az anneciğim. Sen hasta değil misin? Nereye gideceksin anneciğim?
Ben de.
Nereye gideceğim bir tane?
Babamın yanına.
Hayır, dışarısı çok soğuk biliyor musun?
Şurubamı aldılar mı beni uyandır.
Tamam anneciğim, şurubunu aldıkları zaman seni uyandıracağım.
Çünkü ben şurubumun tadına bak.
Bak şuruplar geldi.
Kulak damlası mı? Kulak damlası mı?
Dur bir dakika.
Kulak kadar
Ben açacağım.
Aa, şimdi açma, evde içelim, tamam mı?
Hayır, burada ya.
Hayır anneciğim, evde içelim.
Hayır burada olmaz. Onun gibi sıcak suyla karıştıracak, öyle içecek.
Açacağım.
Kuru suyla.
Hepsi mi benim?
Aha, hepsi senin.
Hepsini iyice bulaştıracak.
Abi.
Bu millete millet
Bunu ne?
Bu da bir tane daha bir şurup.
Antibiyotik mi?
Hı hı.
Bu da bu, bu mu?
Evet, antibiyotik var, öksürük şurubum var, kulak damlam var. Bir de şey, boğazın için. Grip için. Tamam mı?
üstüne de bu bu haftalar
Tamam. Koy buraya.
Hepsi kayıp.
örtecek ya. Sabah taş gibi oluyor.
Şurupların karıştırıp içecek.
Evet, hepsini içeceksin.
Yarından itibaren örtecek. Yarından itibaren başlayalım.
Gel buraya yat. Yatacağım buraya. Hı. Tamam anneciğim, eve gidince bunları içeceğiz, geçecek, tamam mı?
Zaten şey yapmıyor hani hemen kedi.
Evde yapalım, geçecek, tamam mı?
He, kafamı ağrıttı öyle.
Buraya koyayım ben.
İki saat kafamı ağrıttı.
Yat kucağıma.
Ben böyle açacağım ama olur.
Aferin.
Ekmek takıyorum ben daha.
Tamam.
Ya. Abim ellemiyor.
Onların bir ağız dili yokmuş abi.
Aynen amcam patladı bu. Kasaplıkta mı? Aynen.
Tohumlar normal değil.
Yok, iş yok amcam tohumlarında.
Aynen aynen doğru.
Yok. Ercan'ınki. Tamam. Tamam babacığım gel. İşimiz bitti.
Geldik anneciğim, geldik.
İşimiz bitti bak. İşimiz, İşimiz bitti. Bak evimize geldik. Hadi. Ver kapımızı kapatayım hadi.
Hadi yürü anneciğim.
Hadi yürü kızım. Hadi babacığım. Gel. Hadi gel bir tane.
Merhaba, biz geldik.
Yine facia.
Gel hadi.
<laughs>
Gel.
Anneciğim bana vurmaz mısın?
<laughs> Ya yürü git güneş şu başımdan.
Aa Damla, ne yapıyorsun anneciğim? Kolay gelsin.
Yeah! Yeah!
Burada bu çocuk hastalığıyla uğraşıyor. Siz orada keyif peşindesiniz. Tamam hadi ceketini çıkaralım anneciğim, hadi.
Baba!
Hadi ceketini çıkaralım, dur.
Baba! Damla şunu.
Evet, hayır ellerim buz gibi değil çünkü biz arabadan gel arabayla geldik anneciğim.
Bak.
Hayır anneciğim.
Ateşime bir bak.
Sen de mi ateşlendin? Hayır, sende bir şey yok. Hayal Hanım nazlandı. Ayakkabılarını çıkaracağız. Ah, tamam, çıkardık çıkardık. Getir onu da çıkaralım. Tamam, çıkar anneciğim ayakkabını. İçeride bunların hepsini ayarlayalım. Hadi gel. Gel kızım.
Benim kulağım iltihaplıyken.
Götürmüştüm ya. Evet, baban ilaçlarını ayarlıyor anneciğim.
Gel onu bırak. Önce gel. Kızım.
Kedi de içecek.
Bak çilekli bu çok güzel. Hadi bakalım. Kaldır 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 kaldır. Ağzını aç biraz. Aferin.
O ne babası? Öksürük şurubu için mi?
Evet.
Anne!
Anneciğim. <laughs> Anneciğim söyle. Söyle bebeğim.
Ne oldu anneciğim?
Aranıyor.
Şimdi antibiyotik mi içeceksiniz babası?
Yok içmeyeceğiz.
Evet hazırlayacağız. Abisi getirecek.
Necati ne haber? Bunlar Necati arkadaşlar. Kral Şakir'den Necati koydum ismini. Getirdin mi?
Hmm, al başına çarptı.
Dur dur.
Aa, burada kim var? Daisy.
Gel.
Yapma anneciğim. Yapma çocuğum.
Bir şey yok.
Tam onun kaşığı burada.
Çat çat. Nerede?
Hangisini içtiniz?
Öksürük şurubunu içtik.
Bunu içtim.
Şimdi antibiyotiği içeceğiz.
Çat çat.
Oğlum çekme kediyi babacığım.
Baba bunun bir şey yok.
Babacığım onun kaşığı burada.
Nerede? Oh.
İşte.
Oh, bacağımı kırdım.
<laughs> Ne oldu? Düştün mü?
Kayıp adam aranıyor. <laughs>
Hı? Sen ağzını açacaksın. Aç ağzını, ben dökeceğim ağzına. Yukarıya bak. Yukarıya bak önce. Yukarıya bak, yukarıya bak. Ne var yukarıda? Yuttun mu? Tamam bitti.
İçtin mi anneciğim hepsini? Şimdi kulak damlandı mı sıra?
Hayır. Şeyi içecek şimdi annesi. Ateş düşürücü içecek.
Bu da bizim şurubumuzu düşürdü. Yaramaz kedicik.
Annesi bak kendisi içiyor.
Öyle mi? Bakayım bir. Aferin benim kızıma.
Güzel mi? Aa.
O.
Elim yanıyor.
Ama iyileşeceksin. Onların hepsini içtin mi iyileşeceksin anneciğim.
Elim yanıyor.
Dur, onun için su içilmez, hayır. Şimdi kulak damlanı akıtacağız, gel.
Şakir koydular bunun adını da. Kral Şakir'deki Şakir. Bu Daisy. Nasıl oldun? Biraz iyi oldun mu anneciğim?
Kulağın ağrısı geçti mi babacığım? İşte.
Necati geldi. Bu da Behlül. <laughs> Şu an telefonumun ipiyle oynuyor. Kulağımız ağrıdığı için arkadaşlar kulak damlası damlatıyoruz.
Tamam dur biraz bir. Dur öyle dur. Öyle dur.
Öyle dur anneciğim biraz.
Biraz dur. Yat bir. Yat. Ben bir masaj yapayım kulağına.
Necati de burada meraklı meraklı bakıyor arkadaşlar.
Tamam.
Bitti. Bitti mi baba şurupları?
Bunları evet. Bunları şimdi dolaba götürüyorsun hepsini, tamam mı? Sadece kulak damlan
Hadi dolaba koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bu dışarıda durmalıymış.
girmeyecek o.
Kulak damlanı oraya yukarıya koyduk. Orada duracakmış.
Saklayın onu.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim. Sadece sen kullanıyorsun.
Saklanma, daha da olur.
Nereye saklayalım? O zaman buraya saklayalım. Televizyonun arkasına koyalım.
Nere?
Görmez oradan.
Şu komodinin içindeki şu, şu.
Tamam. Buradan elleme boşu.
Bir dakika.
Çaydanlığın içine koyacakmışız arkadaşlar. Koyduk hadi. <laughs> Al koyduk. Tamam, kapatalım.
Kapattık. Şimdi mutfağa gidelim. Buzdolabına koyacakmışız değil mi anneciğim?
Altın boza alacağım ben.
Evet. Nasıl, ne yapıyorsunuz? Krep yapmışız. <laughs> Koy anneciğim hepsini. Bir. Koyduk mu dolaba? Tamam, hadi kapat dolabımızı. Suyunu da iç. Artık suyunu içebilirsin. Ne izleyeceksin anneciğim?
Diyagen.
Dilarken dişimiz de yok. Dişini göstersene bir.
Diyagen.
<laughs> Dilimiz de oraya giriyor araya. Geçti mi biraz ağrıların anneciğim?
Ama şöyle yapıyordu ya İsmail.
Kim kim? Aa, başladı Dilakent. <laughs>